Hepinize merhabalar arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Ölü Köyü Topluyoruz adlı serimize yeni bir bölüm çekeceğiz dostlar. Peki bu bölümümüzde neler yapacağız dostlar? Bunlardan biraz bahsedeyim sizlere. 4 inşaatçımız boşta arkadaşlar. 4 tane inşaatçımız dolduracağız. Laboratuvarımız boşta arkadaşlar. Laboratuvarımızı dolduracağız. Ekstra olaraktan arkadaşlar bir tanesi kupalı olmak üzere. Şöyle göstereyim sizlere. Kupalı savaş. Bir tane, bir veya iki tane de yalan olmasın. Normal savaş yapacağız sizlere beraber arkadaşlar. Ondan sonrasında sizlere veda edeceğim dostlar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala abone olmadan izleyen arkadaşlar kanala abone olursa ve videoya like atmayan arkadaşlar videoya like atarsa sevinirim dostlar. Sizler videoya like atıp ve kanala abone olmuşsanız eğer ki ben de ufaktan videoma başlıyorum dostlar. Arkadaşlar videomuza öncelikli olarak saldırı yaparaktan başlayacağız. Şöyle klan kalemize takviyemizi alalım. Gelin saldırımızı yapalım. Bakalım karşımıza ne çıkaracak. Bu ay kendime hedef koydum arkadaşlar. Bir önceki videomuzdan biliyorsunuzdur siz de. Valkür 13 liginden Valkür 14 ligine çıkmaya çalışacağız inşallah. Bakalım. Şu an durumumuz çıkacak gibi görünüyor. İnşallah mevcut konumumuzdan aşağı düşmeyiz de Valkür 14 ligine çıkarız. Bir sonraki videomuzda sizlere Valkür 14 liginden merhaba demek istiyorum. Evet. Klan kalesini temizlersen orada sen şampiyon. Çünkü Elektro Titan var orada. Temizleyemeyeceğiz gibi. Seni hemen geri çekeyim o senin canını okumadan. Şöyle iki balon kaya saçarı kalanları böyle salalım. Kaya saçar bize oradan ölüm yağdıracak. Ona izin vermeyelim. Kaya saçarı niye dışarı atarsın ki? Birini oraya atmış, birini buraya atmış. Ne akıla hizmet böyle bir şey yapmış. Hiç aklım almıyor. Siz sizin arkadaşlar düzenlerinizi güncelleyin. Bir de köyü bu şekilde yükseltmiş yani. Kaya saçarların ikisi dışarıda, sağ ve sol köşelerde. Yani şaşırtıcı bir şey. İnsan kaya saçarı neden dışarıda bırakar ki? Şampiyonumuz tekli kulenin gazabına uğradı. Sıkıntı değil. Birazdan canlandıracağız kendisini. İndirin şu belediye binasını. Bize çok salça olmaya başladı oradan. Onu derken koruyucu da kendini feda etti. Hay ben senin içine ya. Tekli kule ordumuz orada bir güzel yedi yuttu sağ olsun. Şampiyonu canlandırdık ama şampiyon çok fazla yaşayacak gibi durmuyor.
Karaya bakan ikisini indirdi. Kraliçe. Arkasından vurabileceğim bir duvar yok kraliçe. Aciz bir şekildesin. Yakaladık seni ensenden. Öldür koruyucu. Çok güzelsin kral. Öldürdükten sonra da ölmen ayrı bir mesele tabii ki de. Şu anlık kraliçemiz tekli kuleye ulaşamıyor arkadaşlar. Ateş atarımız patlamazsa tekli kuleyi alabilecek vaziyette. Süremiz de yeterse <coughs> kraliçemizin özelliği elimizde. Süremiz yeterse büyük ihtimalle 3 yıldız alacağımızı düşünüyorum buradan. Tabii ki de süre sıkıntısı çekecek gibi görünüyoruz. Kraliçemiz kıyasla rahatlıkla indirecektir. Şimdi nitekim de öyle oldu. Ama tabii ki de süre yetmeyecek. Şu saldırı sonlarına bir ekstradan bir 20 30 30-40 saniye daha ekleseler, bir 40 değil 30 saniyede yeterdi yani ekleseler. Ah, bir 30 saniye daha ekleseler ne güzel olurdu. Bir 30 saniyede olsaydı burayı kesinlikle şu anda ben işlemiştim. Yani 30 saniye bile fazla gelirdi yani bize. Bir 20 saniye de olsaydı yeterdi. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun diyoruz dostlar. Şöyle takviye alalım. Şu an derecemiz 8 olarak gösteriyor. Bakalım 8. sıradaymışız arkadaşlar. Bak düşme hattı 25 ve aşağısı 278 kupa. Bizim kupamız 390. Valkür Ligi şimdiden hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Kesinlikle Valkür Ligi'ne çıktık gibi. Şöyle gelin bir saldırı da yapalım. Maksat videomuz biraz kısa olacak gibi geldi bana. Videomuz çok kısa olmasın diye bir saldırı da buradan yapalım dedim arkadaşlar. Ne çok fazla uzun olsun istiyorum dostlar, ne çok fazla kısa. Ortada sizi sıkmayacak bir düzeyde videoları ayarlamak istiyorum. Köy binası 14 hesabına bir saldırı yapsak mı? Bir canım çekti gibi yani. Hem de şu buz minyonları var. Şuradan şampiyonu yürütelim. Üçleriz gibi de duruyor dostlar. Çünkü 14 olduğuna bakmayın yani. Savunmalar falan pek fazla dışarıda. Değişik bir köy. Üçleyeceğiz gibi geliyor bana. Şansımızı deneyelim buradan. Evet.
İndir o belediye binasını şampiyon. İndir o belediye binasını. Seni oradan hemen sonrasında. Tekli kuleye aynen. Elimizde görünmezlik büyüsü var. Olmasaydı bu tarafa ilerlemesini pek istemeyecektim. Görünmezlik büyüsü olduğu için oradan ne alırsa kârdır. Tekli kule alacaktık ama görünmez olunca işler sarpa sardı. Sıkıntı yok. Şöyle kaya saçarın olduğu bölümden doğru girişimizi yapalım. İki tane buz golemi, buz minyonları, ejder biniceri, koruyucu, kralçı, kral, iki tane buz golemi. O karaya bakan X'ler var her tarafta ya. Şuradan ateş atarı yollayalım. Diğer türlü her taraftan salça olacaklar ateş atarımıza. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda müthiş ki gidiyor ordumuz. Şöyle koruyucumuzun özelliğini patlatalım. Bu ordumuza ekstradan verdiği buz golemleri ve buz minyonları mıdır artık? Buz minyonları olması lazım galiba. Onlar bayağı iyi iş yapıyorlar orduda dostlar. Konuşamadım ben. Bayağı iyi iş yapıyorlar. Üçlememizde epey bir etkili oldular. İskeletler klan kalemi patlattılar ya. Helal olsun onlara ya. Zehir büyüsü lazım bizim bu ordumuza. Bir görünmezlik kısıp bir zehir büyüsü alsak iyi olacak. Çünkü klan kalesini mahvediyor. Oradan çıkan askerler de değil, iskeletler. Klan kalesi çok çaresiz kalıyor orada. Ya da bir tane valkür. Bu yeni gelen ekipman alsam mı almasam mı bu hesabıma hala tereddütteyim arkadaşlar. Diğer ana hesabımı alacağım büyük ihtimalle de bu hesaba <coughs> alıp almama konusunda biraz tereddütteyim. Bakalım ne olacak, neler yapacağız. Evet arkadaşlar, saldırımızı bitirdik. Bir saldırı daha yapsak mı? Bir saldırı daha yapalım arkadaşlar sizlerle. Bu köy binası 14'ü üçlemek bir özgüven ve enerji kazandırdı. Bir saldırı daha yapalım onun hatırına. Yok, bu da çok düşük bir köy. Bunu her şekilde yeneriz. Burada güzel bir köy binası 13 var. Burada bakalım ne yapabiliriz. Şöyle bir görünmezlik attım. Kartal topuna girmek istiyorum oradan. Kartal topunu alırken civarındaki savunmaların hepsini de temizlemek istiyorum. Tabii ki de temizleyeceğiz. Temizlememek gibi şansımız olduğunu ben düşünmüyorum.
Önümüze ne çıkarsa hepsini alalım. Lanet olsun, görünmezlik büyüsünü az yukarı kaydırdık. Alamadık kartal topunu, sıkıntı yok. Şöyle yandan doğru girelim. Üçleyeceğim burayı. Buz minyonları. İki tane buz golemi. Koruyucu. Kral. Kraliçe. İki tane buz golemi. Şampiyon şöyle arkalardan doğru yollayalım. Ateş atarım da şuradan atayım. Güzel ilerliyoruz şu anda dostlar. Şöyle kartal topunu ve X yayını kapsamadı. Sıkıntı yok. Kartal topunu dondurmuş olduk. Şöyle koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Kralımız biraz daha dayanabilirsin. Çok fazla tokat yemiyorsun. Şampiyonumuzun özelliğini kullanalım. Kralımın özelliğini de patlatıyorum. Şampiyonumuz vefat etti. Tekrardan canlandırıyoruz. 3 yıldız geliyor dostlar. Şampiyon yürüyüşünü orada hata yapıp patlatmasaydık daha da rahat bir şekilde zaten üçlük gelecekti. Yani her şekilde üçlük gelecekti de bir tık daha rahat şekilde gelecekti dostlar. Sadece yürüyüşte bir yaptığımız hata yüzünden biraz daha uğraştırdı bize. Ateş atarımız halen daha patlamadı. Kraliçemiz özelliğimizi de hemen kullanıyoruz. Buz golemlerimiz bile patlamadılar. Onlar bile hala hayatta. Efsane güzel bir şekilde burayı da üçlemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, 3 yıldızı aldık. Ganimeti aldık. Gelin yavaştan yükseltmemize başlayalım. Arkadaşlar köyümüz zaten görüntüsünü siz de görüyorsunuz. Hemen hemen neredeyse toparlandı gibi bir şey arkadaşlar. Bu yüzden iki tane inşaatçımı ben kahramanlara ayırmak istiyorum dostlar. Çünkü kahramanlarımız bir 75'li seviyelere kadar çıkacak kral kraliçemiz. 75'ti yanlış hatırlamıyorsam 75'e çıkacak kral ve kraliçemiz. Kralımız 50, kraliçemiz 55 seviye. Bunların bayağı da işi var. Koruyucumuz yanlış bilmiyorsam 45 veya 50'ye kadar yolu vardı. Bunun da bayağı bir <clears throat> işi var. Yani alacağız arkadaşlar. Bayağı bir iş yükümüz var. O yüzden iki tane inşaatçımı kahramanlara ayıracağım. Şöyle bir tanesi koruyucu, bir tanesi de kral. Geriye kaldı iki tane inşaatçımız arkadaşlar. Bakıyorum köyüme. Köyümüzde hava savunmalarının 3 tanesi, pardon 2 tanesini basmışız. 2 tanesi kalmış. Gelin şöyle bir tanesini daha basalım.
Bir tane daha inşaatçımız var arkadaşlar. Onu doldurmadan önce son kalan ganimetlerimle duvar basacağım. Öncesinde bir laboratuvara girelim. İksirimizden harcayacak olduğumuzu harcayalım. Kalanıyla duvar basacağız. Arkadaşlar yükseltecek olduğumuz ordu anlamında basmamız gereken her şeye bakıyorum şöyle. Basmış mıyız? Basmışız. Ateş atarı zaten klan kalemize alıyoruz. Görünmezlik büyüsü maxlamışız. Geri çağırma büyüsünü maxlamışız. Köy binası oyuncularında. Ejderha binicisi deseniz öyle. Ejderha, balon hepsini maxlamışız. O zaman sıradan yükseltmelere devam ediyoruz dostlar. Şöyle bir tane dev yükseltmesi yapacağım. 1 gün 12 saatlik sürelik. Geriye kalan iksirimizde nereden basalım? Şuradan doğru. İki tanecik duvar basıyorum dostlar. Yanlış yere bastık. Geriye kalan son inşaatçımızla beraber de arkadaşlar. Bir tanesini burada basmışım. Bir tanesi burada üvey evlat gibi duruyor. Onu basacağım arkadaşlar. Bomba kulesinden bahsediyorum. Kalan bir inşaatçımızda da şöyle 5000 altın karşılığında bomba kulemi basıyorum. Ve bir tane daha Ölü Köyü Topluyoruz adlı serimizin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.